Siber güvenliğin en önemli araçlarından biri de yerli milli üretimden geçtiğini biliyoruz. Biraz önce Yusuf Bey başta D P I cihazları olmak üzere yerli milli üretimde özellikle sahada kullanılan yerli milli çözümlerden bahsetti. Birçok sponsorumuz bu noktada çalıştığını biliyorum. Bizler tasarım aşamasında ürünleri ve hizmetleri güvenli kılma yaklaşımına dayalı bir siber güvenlik kültürünün geliştirilmesi amacıyla bugün artık bilgi ve iletişim teknolojileri ekonomik kalkınmanın itici gücü olduğunun bilinciyle biz tasarımından itibaren yerli ve milli üretim nasıl yapılmalı paydaşlarımızla bunları tartışıyoruz. Bildiğiniz gibi dört buçuk G ile dört buçuk G ihalemizle birlikte biz yerlilik millilik oranını ihale şartnamesine çok ciddi oranda koyduk. Bu üç sene içerisinde yirmi üç katlık bir büyüme. yirmi üç katlık diyorum yani böyle çok ciddi bir oran esasında ama yüzde birlerden yüzde yirmi üçe gelince yirmi üç katlık bir büyüme oluyor. Oran olarak ama yüzde yirmi üç bizim için düşük. Biz otuz, kırk, kırk beş oranlarını hedefledik. Bunun için de çalışıyoruz ama yirmi üç katlık gelişmenin de göz ardı edilmemesi gerektiğini, buna katkıda bulunan başta bizim biliyorsunuz haberleşme teknoloji kümelenmemiz var. Bu kümelenmemizde iki bin on yedi yılında bunu kurduk. Sektöre yönelik hizmet sağlayan donanım, yazılım, altyapı ürünleri üreten yüz otuz beş firma ve altı binden fazlası mühendis olmak üzere sadece H T K'nın içerisinde sekiz binden fazla mühendis barındıran, çalışan ba-, barındıran bir yapı var. H T K tarafından geliştirilen uçtan uca yerli milli beş G projesinde somut çıktıları almaya başladık ve inşallah iki bin yirmi bir yılı içerisinde birçok ürünü de ticari şebekelerde görmeyi planlıyoruz. ULAK şirketimiz gene bu H T K bünyesinde beraber çalışmalarını yapmakta. Bugün canlı şebekelerde bin iki yüz elliden fazla sahada. Son rakam arttı mı Metin Bey? Kaç oldu? Kaçtır şu anda? bin üç yüz. bin üç yüz ama bunu biz yeterli görmüyoruz. Siparişler var, sipariş verenler var, vermeyenler var. Sipariş vermeyenleri sipariş verme noktasında. Sipariş verenlerin de sahada bu uygulamaların kullanılması, ULAK'ın kullanılması noktasında biz, e, desteğimizi sürdürüyoruz. ULAK bizim için milli bir değer. Yani ULAK öyle hani firma olarak görmüyoruz. Türkiye'nin bir değeri. H T K, H T K'nın içindeki bulunan firmalarla birlikte biz ULAK'ı Türkiye'nin haberleşme şebekesinin altyapısını oluşturmak üzere adeta bayrak taşıyıcı olarak gördüğümüzü bir kez daha sizlerle paylaşmak istiyorum. Değerli katılımcılar, atalarımızın bir sözü var. Elden gelen öğün olmaz, o da vaktinde gelmez. Yani yerlilik, millilik deyince esasında hepimiz hem ticari hayatta, hem sosyal hayatta, hem siyasi hayatta bunu kendi yaşamımızdan başlayarak bunu çok net görmüşüzdür. Biz kendi kendine yeterli olmanın zaruretini bugün Doğu Akdeniz'de, Libya'da, Irak'ta, Suriye'de yaşadığımız süreçte kullandığımız yerli ve milli imkanlar ile her geçen gün çok daha iyi kavruyoruz. Bu bilinç ile Türkiye'nin ekonomisinin, itibarının ve dayanışmasının daha da güçlenmesi amacıyla milli teknoloji hamlemizin hızlı, etkin ve güvenli şekilde gerçekleştirmek bizlerin en büyük hedefi. Biliyorsunuz Gaziantep'te Teknofest de başlıyor. Orada özellikle havacılık, savunma sanayi, bizim TürkSat da orada çok ciddi e, projeler, uydu, modeller, yarışmalar. Bütün bunlarda bütün yenilikleri nasıl başarabildiğimizin adeta gençlerimize örnek olma noktasında bir hikayesidir Teknofest. İnşallah bu pandemi dolayısıyla ziyaretçi kabul etmemekle birlikte bütün etkinlikler orada sürecek. Ben başta gençlerimiz olmak üzere herkesi Teknofest'i izlemeye, oradaki yenilikleri görmeye davet ediyorum. Gelecek yeniliklerle ve fırsatlarla dolu. Ayrıca hızla şekillenmekte. Bu yenilik ve fırsatları vatandaşımızın kullanımına en güvenli bir biçimde sunmak için işbirliği içerisinde hepimizin üzerine düşeni yapacağına inancımız tam.